İlk etapta hemen dokuz itfaiyemiz buraya yönlendirildi. Daha sonrasında tabii Emniyet Müdürlüğümüze ait dört TOMA dahil olmak üzere olay yerine kırk itfaiye aracı, yedi arazöz intikal ettirildi. E, tabii hem bölge gerçekten etrafı diğer işletmelerimizle dip dibe. Bir yandan e, plastik e, firması var e, arka tarafta ve diğer e, işletmelere yayılmasının da önüne geçmek için bütün ilçelerden ve bütün beldelerden e, itfaiyeler e, doğrudan buraya istendi. E, onlar şimdi konuşlandı arka tarafa. E, dolayısıyla şu anda toplamda elli dört e, ekibin yüz kırk dokuz personelle e, buradaki yangına müdahale ettiğini ifade etmek istiyorum. Ancak tabii az önce söylediğim gibi orman ürünleri işletmesinde bu yangın gerçekleştiği için içerideki yanıcı e, maddeler e, çok fazla devam ettiriyor bu yangını. Yani çok kısa sürede hemen e, belki kontrol altına alınmayacak gibi e, bir süre daha sürmesi bekleniyor, değerlendiriliyor. Ancak e, sabaha kadar arkadaşlarımız e, çevreye yayılmadan e, kontrol altına almayı e, planlıyorlar. Bunun için gayret ediyorlar. Ondan sonra da soğutma çalışmalarına inşallah geçilecek. Tabii bizim en büyük tesellimiz şu an tabii maddi kayıp var, büyük bir yangın. Ancak içeride herhangi bir vatandaşımızın bulunmadığını firma sahibiyle de konuştuğumuzda değerlendiriyoruz. İçeride kimsenin olmadığını, herhangi bir vatandaşımızın yaralanmadığını, bir can kaybı olmadığını ifade ettik. Sadece bir sivil vatandaşımız itfaiye ekiplerine yardımcı olmaya çalışırken hafif bir etkilenme yaşıyor. Onun da durumunda ciddi bir şey yok çok şükür. Çok geçmiş olsun diliyorum. Tabii büyük bir maddi kayıp var ama işletme sahibimizle de görüştük. Umuyoruz bunlar maddi hasarlar telafi edilir, edilir mutlaka. Can kaybı olmadığına tekrar şükrediyoruz. Tekrar çok geçmiş olsun diliyorum.